Can bula cananını bayram o bayram ola. Kul bula sultanını bayram o bayram ola. Selamünaleyküm, merhaba, nasılsınız? Süpersiniz. Ben de süperim. Görüyorsunuz yağmur yağıyor. Efendim, Alp Epsilon Eğitim Kurumları'nın katkılarıyla hazırlamış olduğumuz tansiyon programına bugün de Tebriz Kapı civarından başlıyoruz. Narmanlı Camii, Çifte Minareler, Kale, Erzurum. Erzurum kültür şehri, Erzurum evliyalar şehri, Erzurum Dadaşlar şehri. Yavaş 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 geliyoruz. Evet, tansiyon programına bütün hızıyla başlıyoruz. Evet sevgili izleyenler, yağmur yağıyor. Biz yine de olsun. Böyle bir saçımızı, perçemimi bir darayım. Böyle. Efendim bu arada da kar tanesi şekerlemelerine çok teşekkür ediyorum. Sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Şöyle iftar saatine daha bir saat var diye tahmin ediyorum. Şöyle arkadaşlarla bir konuşalım. Efendim merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
Memleket neresi?
Erzurum, buralıyım.
Erzurumlusun. Can bula cananını bayram o bayram ola duydun mu?
Duydum.
Onu kim yazmıştır? Tahmini.
Onu dilimin ucunda şimdi ya.
Neyi?
Senin canı.
Can ile can ola bayram ola. Bunu sözünü
Erzurumlu muyum?
He. Dur Hacı Baba'ya soralım.
İbrahim Hakkı.
Kardeş merhaba. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Ola cananını bayram o bayram.
Efendim gazeli.
Bak kimin gazeli?
Efendim.
Efe'nin gazeliymiş. Bak duydun kardeş.
Kimin? Gazeli söyleyen kişi, yazan, bu sözü yazan İbrahim Hakkı Hazretleri.
Efe. Yazan Efe. Heh. Yok.
La bir sus ya değil.
Muhammed Lütfi Efe Hazretleri. Öyle değil mi efendim?
Tabii.
Ay senin adına kurban. Kardeş, Derviş Ağa Camisi'ni biliyor musun?
He. Yok ya bu. Yani bilirdim de hatırımdan çıkmış vallahi.
Derviş Ağa Camisi. He. Ya bilmez olur musun kardeş?
Ha, bilirim yani.
Yağmur yağıyor, ıslanıyoruz.
Ha, ha kardeş yani bilirdim.
Öyle değil kardeş. Sen çocukken arafalık topluyor muydun bu kadarken?
He?
Arafalık.
O hem de nasıl topluyorduk.
Ne diye bağırırdın mesela?
Arafalık.
Ay sen Allah. Bitti bitti. Oyunlar oynuyor muydun?
Tabii bitti bitti. O da oynuyorduk.
Peki en çok bayramda sevindiğin şey ne oluyordu?
Ya da Arafa günü mesela.
Arafacını ceviz oynardık.
Ceviz. Peki baban annen sana bayramlık alıyor muydu?
Aşık.
Aldığı zaman ne oluyordu?
Ya
Yani Arafa gününden.
bazen oluyordu, bazen de olmuyordu. Eski.
He, eskiden de kardeş.
Evet.
Sen adına. Bu ne?
Baston.
Yani ne yani?
Yani içi üçledim.
Yok abi bu herhalde korunmak için aldın kendini.
Yok yok.
Ha. <laughs>
<laughs>
Ama bildiğim bir şey varsa söyleyeyim.
Bir tane söyle. Bir tane canım.
Yavru yavru hüma kuşu yükseklerden seslenir.
Can kardeş can.
Ah ben ölüm ki yavrum bir çift tırnağa seslenir, seslenir.
İftarlık alabilir miyim? Ha bende var. Tamam. Bir dakika. Bir dakika kardeş. Ben de sıraya girdim Hacı abi.
Buyur.
Sıraya girdik kardeş.
Ha gir kardeş.
Efendim Ramazan çadırı Erzurum Büyükşehir Belediyesi Ramazan sofrası demiş.
Ha.
Evet.
Valla ben de ömrümde.
Emeği geçenlerden Allah razı olsun kardeş.
Allah razı olsun.
Delikanlı sesi güzel, gel gel. Gel.
Ben de ilk defa geldim.
Sana iftarlık kardeş. Heh. Sen de Hacı abime vereyim. Sen de sana göre verek kardeş.
Ha canım ona.
He canım bu da yumuşak.
O çocuk adam.
Çek. Ha sen çocuk adam ne olacak?
Ha öyle mi?
He. Hanım neredesin? Ha geliyor. Bak süper. Selamünaleyküm. Dadaş kardeş merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim elhamdülillah.
Süpersin değil mi? Can bula cananını bayram o bayram ola. Duydun mu?
Abi ben çok Türkiye bilirim, ben Arap yani.
Ha Arap. Eyvallah kardeş. Ha bu kardeşlerin yanına ne de şapkalı kardeşler.
Yılmaz abi gel içeri gir abi. Üşüme.
Efendim? Üşümürem yok kardeş. Kardeş hele gel. Tasbihli kardeş. Merhaba.
Merhaba.
Memleket?
Van.
Van. 65. Süper. Vanların sesi de güzel oluyormuş, yanık oluyormuş.
Olur evet.
He mi?
Evet.
Çok güzel. Kardeş hangi tasla su içilmez?
Hangi tasta su içilmez?
He.
Kapat.
Ne? Hele gel gel. Doğru bildin. Gel buraya. Doğru bildin. Gel. Tut ya, tut ya. Helal olsun sana ya. Ta oradan soruyu duydun.
Yapacak bir şey yok abi.
Cevabı verdin kardeş.
He.
O zaman sen hediyeyi hak ettin kardeş. Can. Ha. Tabii canım sana destek olmak adına.
Destek olmak adına.
Kardeş sen sana bir tane cikolata iftarlık.
Teşekkürler abi.
Hı?
Sağ ol.
Evet Vanlı kardeş. Vanlı kardeş bir tane türkü söyle de. Kendini hazır hisset. Böyle bir. Bana bir selam gönder.
Aç karnından hiç gider mi?
Ya asıl aç karnına gidir vallahi.
Esa mı?
He vallahi. Et böyle bir.
Ama böyle kısa olacak. Öyle fazla.
Kısa, tamam kısa olsun.
Şapkası güzel. Ay dadaştı. Ah. Hem dadaş hem anne hem kardeş.
Giderim Van'a doğru, yolum İran'a doğru.
T.
Aman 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 yol.
Ya bir durun kardeş, hem burada Allah Allah türkü söylüyoruz.
Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam.
Şanlı ya.
Vanlıyam, şanlıyam, ben delikanlıyam. Giderim Van'a doğru, yolum İran'a doğru. Gez başım kanım akmaz, giderim Van'a doğru. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, ben delikanlıyam.
Ulan kardeş senden Allah razı olsun.
Senden <laughs> sağ ol.
Harikasın vallahi. Kardeş hemen iftarlığın verim. Sen elə tır şoförlerine de benziyorsun böyle ha. Tır sürdün mü hiç kardeş?
Olabilir, evet. Tır sürmedim, ben belediye personeliyim.
Ha. Belediye personeli. O zaman sen traktör sürmüşsündür kardeş.
Evet. Portif de sürmüşüm.
Kardeş bunu bir al.
<laughs>
<laughs> O da güzel.
Teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun, daha var mı? Sen de şey ver. Ha, tamam buradaymış. Buradaymış. Tamam. Şey. Bunda kardeş. Sesin iyice hemen açılır. Hı?
Tamam, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Neysen canıyım? Islandın mı biraz?
İslam'ım abi.
Nereden gelsen canıyım?
Böyle Ağrı'dan geldim.
Ağrı'dan. Vay be. Ağrı'da 04.
Hı.
Değil mi? Ağabey Ağrı'nın neyi meşhurdu? Ağrı Dağı meşhur da tamam.
Karı meşhur.
Kar?
24 ay kar bitmiyor başında.
Erzurum'da da kar yağır kardeş.
<laughs> Tamam.
Hele Ağrı Dağı'na tayinini bir söyle kardeş.
Söylemem ben.
Tamam söylemeyek canı yiyeyim. Sen yaradan Ramazanlara nasıldı, iyi miydi?
Sağ olasın. İyidir.
Elhamdülillah. Sen çocukken arapalık topladın mı hiç?
Alabalık ha, bizim orada balık gölü var, onda var.
Ne?
Mocuk Dağı'nda balık gölü var. O
Balık gölü değil kardeş, arapalık, arapalık.
yok.
Ha arapalık yok. Çocukken Ramazan'da ne yapıyordun peki? Ha, bu yaşlardayken?
Hörüş diyordum değil mi?
Bu yaradana kurban olayım. Gel kardeş hele gel. Gel bir gel yanıma. Memleket neresi canı yiyeyim?
Memleket Kayseri.
Kayseri. 38. Kaysefe var mı? Kaysefe. <laughs> Oran ne? Bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur. Ha, o harita. Kardeş Kayseri'nin neyi meşhur?
Vallahi bilmiyorum.
Kayserili sen, Kayseri'nin meşhur olduğu, pestili meşhur değil. Ele bir şey de ya. Hı? Bir yaradana kurban olsa, oruç tutmuş, oruç.
Ha, niyetliyim ben orucum.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Çok şükür.
Kayserilerin sesi de yanık olurmuş, söyler mi bir tane türkü?
Onu bilmiyorum, sesim yok.
He mi?
Ha.
Erzurum'da neydi sen?
Bacım burada bayram tatiline geldi.
Ha, bayrama geldin.
Ha.
Vay senin canıyım. Bacından En mutlu anı yaşayacaksın.
Evet inşallah.
Sen Yaradan'a kurban olayım. Ey. Abla bir konuşak, merhaba diye.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Memleket neresi?
Erzurum. Horasan.
Ne?
Horasan.
Horasan. Oo, Erzurum'un Horasan yemeklerini sayarsan bize. Ama eskiler say ha, yani yenilerden değil.
Ben şimdi desem şeydir, yalan olur. Ben Kayseri'de 33 sene kaldım.
Hı.
2 sene oldu ben Erzurum'a geri geldim.
Genel olarak değil, turşu pancarı, kartol yahanisi, yani böyle say.
Kartol yanısı işte, beşi var, kartol yanısı var, şey var, hingel var.
Bişi. Vay maşallah sana. Sen bu çocukken, bu yaştayken ne yapıyordun? Ramazanlarda özellikle.
Vallahi hiçbir şey yapmıyorduk.
Ne?
Hiçbir şey yapmıyorduk.
Değil mi?
Hı hı.
Yani oyun, çocuk oyunları oynamıyor muydun?
Nerede oynamadık.
He.
Koymadılar, abimgil koymadılar. Ben de yetim büyüdüm. Annem yoktu. Koymadılar. Yani yaşamadık.
Evet. Allah razı olsun.
Sende de var.
Sana da bir tane arafalık vereyim abla.
Teşekkür ederim.
Onlar da yüzünü kapattılar. Tamam olsun.
Hayırlı bayramlar olsun.
Allah razı olsun. Size de hayırlı bayram.
Size de teşekkür ederim.
Çek. Efendim teşekkür ediyoruz. Ne konuşacak kardeş? Geldi mi gider, gitti mi gelmez. Nedir bilmecemiz?
Onu bilmem.
He?
Onu bilmem ne bilmem.
Sana mi sorduk kardeş? Kardeşe sorduk. Hemen sen de cevap verdin canım. <laughs> Ha kardeş, geldi mi gider, gitti mi gelmez.
Ortasını bulmak lazım, ne bileyim.
Ortasını bulmak lazım. Doğru diyorsun kardeş. Kardeş, düneyin ne demek?
Ne?
Düneyin.
Hüneyin demek Erzurumca yarın demek.
Erzurumca yarın mı demek kardeş? Hele bak.
Ben öyle bilirim. Babam öyle dedi bana.
Yok yok. Düneyin ne demek?
Dün geçti demek.
Neymiş?
Geçti demek.
Gördün mü?
Ama babam öyle demirdi. Yarın deyirdi.
Düneyin.
He.
Düneyin. Düneyin. Beyefendi düneyin ne demek?
Tüneyin dün demek yani. Geçmiş gün.
Ya neymiş?
Geçmiş gün demek.
Benim çikolatamı ver.
Yarın demek.
Yarın demekmiş. Babası da yarın demekmiş diyor.
Evet, o zaman doğrudur ya.
Evet.
Ha bak, şuraya yapar kardeş.
Evet.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi Allah çok şükür abi.
Erzurum'dasın.
Erzurum'da evet.
He. Nasıl, memnun musun halinden?
Memnun abi. Allah'a çok şükür.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Millet de herkesin de razı olsun.
He. Ne zamandan beri buradasınız?
Vallahi çoktan oldu. 10 yıl oldu burada.
Onun için Türkçeyi tam öğrenmişsin maşallah var.
Öğrenmiş biz. Benim anam Antepli, babam Suriyeli.
Ha.
Evet.
Suriye, Şam, hepsi var.
Şam, Halep, Şam, Latkiye, Şuur.
Evet. Ne güzeldi değil mi o zamanlar eskiden?
Eskiden çok zaman güzeldir yani. Şimdi burada yaşıyor çok güzel yani. Çocuğum çalışıyorlar.
Evet.
Bir çocuğum çalışıyor kasap işte.
Evet.
Ben hastayım, parsaklar hastalığım var.
Ha.
Ben çalışmıyorum artık, oturmuşum evde.
Allah hayırlı şifalar versin kardeş.
Sağ olasın, Allah razı olsun baba.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Maşallah. Yine de oruç tut sen ama.
Tutuyorum, ilacı alıyorum yine tutuyorum, ne diyeyim?
He, zamanında şey yapıyorsun.
Mecburdum.
Bu da iftarlığın olsun kardeş.
Sağ olasın, Allah razı olsun hocam.
Senden de Allah razı olsun. Suriye'ye buradan selamlar gönderiyoruz.
Çok selamlar.
Ha. Vallahi. Şemsiyeli kardeş gel. Nasılsın? İyisin, memleket neresi?
İyiyim abi, burası.
Can bula cananını bayram o bayram ola. Kul bula sultanını bayram o bayram ola.
Sesin çok güzel abi ya.
Eşlik et diye ben söyleyeceğim kardeş.
İşte bilsem gerisini getirecektim de maalesef duydum.
Duydun mu?
Güzel bir Erzurum'umuzun güzel yöresinden güzel bir türkü.
Kim yazmıştır bunu?
Kim yazmıştır? O konuda <laughs> çeşitli söylentiler vardır. Vallahi bilemedim abi.
Derviş Ağa Camisi'ni duydun mu?
Derviş Ağa Camisi'ni camilerle aram pek yok abi ya.
Olsun. Hangi tasta su içilmez?
Hangi tasta? Hamam tasında.
Oy be, muhteşemsin ya. Buldun kardeş. Güneyin ne demek?
Düneyin geçen bir gün demek.
Cığız,
Cığız, sıska gibi bir şey olabilir.
zibil,
Sibil pislik gibi bir şey.
haşıl duydun mu?
Haşıl?
He.
Duymadım abi.
Papil?
Onu da maalesef duymadım.
Uy senin Allah'ın ilim. Ya süpersin kardeş. Dur sana bir tane iftarlık vereyim kardeş. Ah güzel insan.
Teşekkürler abi.
Hayırlı iftarlar. Gel sana da vereyim kardeş.
Hayırlı iftarlar.
Ulan kaldı mı? Ha varmış. Ah. Hadi bakalım. Evet, yağmur yağıyor. Selamun aleyküm. Kardeş nereye hızlı hızlı?
Aleykümselam efendim.
Merhaba kardeş.
Biz iftara koşmak üzere efendim.
Evet. Can bula cananını bayram o bayram ola duydun mu?
Duydum evet efendim.
Bunu kim yazmıştır efendim?
Vallahi bir sürpriz kim yazmıştı?
Bu beyefendi. Aa, adın ne senin kardeş?
Yusuf.
Yusuf. Doğru mu? Yusuf kardeş hiç ekmek yememişsen canın yiyeyim. Oruç musun?
Hayır.
Ha, tamam hayır eyvallah. Okulda hangi oyunlar oynuyorsun?
Futbol.
Futbol. Efendim bu ilahiyi bir söyler miyiz bir tane? Bir kitap.
Bir de söyleyelim.
Gördün mü? Ben buldum ya. Gönlü güzel insanı buldum ya.
Ama nasıl söyleyelim ki? Bir sürpriz.
Can bula cananını bayram o bayram ola.
Zamanı bayramı bayram ola. Bu kadar yeter.
Ay yaradana kurban. Teşekkür ederim. Hemen iftarlık.
Biz teşekkür ederiz efendim.
İftarlıkları alalım efendim. Efendim. Efendim bu sana.
Teşekkür ederim efendim.
Öbüründen ver beyefendiye. Dur bir dakika bir dakika.
Bu da sana.
Teşekkürler abi.
Efendim hayırlı günler olsun. Eyvallah, sağ olasın kardeşlik. Selamünaleyküm. Nasılsın güzel insan?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İftara mıydın sen?
Evet, işlere gidiyorum.
Senin canın. Hangi tasla su içilmez?
Hangi tasla su içilmez?
He kardeş.
Güzel soru. Hangi tasla su içilmez?
He kardeş. Geldi mi gider, gitti mi gelmez. Nedir?
Hangi tasla su içilmez?
O hele daha tasla. Efendim tas güzel. <laughs> Senin yarasına kurban.
<laughs>
Güldün mü? Oh! Evet, iftarlık verin arkadaşlar. Bu da eti puf sana kardeş.
Teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah sizden de razı olsun.
Amin. Evet sevgili izleyenler, programımıza bütün hızıyla devam ediyoruz. Gençler geliyor. Hızlı hızlı geliyorlar. Gençler selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Hay maşallah subhanallah. Kardeş can bula cananını bayram o bayram ola. Duydun mu?
Yok vallahi büyük defa senden duyuyorum.
Can bula canan.
Suha gel sen bilirsen. <laughs>
Suha gel. Sen bilir misin Suha? Can bula cananını bayram o bayram ola.
Ne abi?
İlahi da.
İbrahim Hakkı söyler mi
Ha bayram bayram la. Ha bilirim dayı.
Ha bir kıta söyle.
Yok dayı o kadar bilmiyorum.
Hediye vereceğim kardeş.
La söyle.
La kardeş bilmiyorum.
Neydi bir tane daha baştan?
Hediye. Hı.
Neydi bayramın bayram ola?
Can ola canan olur, bayramı bayram olur.
Peki kardeş gitti mi gitti mi gelmez.
O değil mi abi?
Yok. Geldi mi gider, gitti mi gelmez. Nedir?
Sevgili.
Gel.
Ne?
Ha manita.
Sevgili manita.
Oy be, şu kafayı manitayla bozmuş.
Neydi abi sen
Hadi eyvallah. <laughs> Evet. Sevgili izleyenler, bildiğiniz üzere <laughs> manita, he manita. Sevgili izleyenlerim, canlarım, ciğerlerim. Ya bir tane beğeni yapın ya. Bak yağmurda ıslanırız kardeş. Bir tane yorum yapın. E ne olmuş ki? Bir tane de paylaşım yapın. Aha, harika. Efendim kar tanesi şekerlemelerine teşekkür ediyoruz. Harun Polat Beyefendi'ye. Erinder Başkanımız Nuri Toparlak Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Haşim Özcan müdürümüze selamlar gönderiyoruz. Kocaeli'nden Serkan Kayaoğlu'na selamlar gönderiyoruz. Evet, Suriye'de Osman Şahin sana da selam gönderiyoruz. Batman'da Dadaş askerim sana da selam gönderiyoruz. İzmir, hiç sizi unutur muyum? Size de selam gönderiyorum. Ayrıca Kuzey Skota'ya selam göndeririz. Gel kardeş gel. Gel bu uzun hava söyleyek canın yiyeyim gel. Aha gel Adana kurban.
Selamünaleyküm.
Çocuklar gelin. Gelin, hepinize yetecek kadar gücümüz var. Sponsorlarımız da var. Aha. Oo, en büyük beyefendiyle başlayalım. Beyefendi merhaba.
Merhaba.
İsminiz ne efendim?
Meta.
Metehan. Evet, hadi yarışması oynayalım mı?
Hı hı.
Nerelisin Metehan?
Söyle abisi nereliymiş?
Erzurum.
Erzurum. Senin adın ne?
Ahmet.
Ahmet maşallah subhanallah. Nur, Nur. Senin adın?
Yunus.
Yunus. Oo, Yunus Emre kardeş. Merhaba. Sen de Erzurumlusun. Süper. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Beyefendiler.
Çocuklarım.
Senin çocuklar.
Evet.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Yaradan'a kurbanım. Hazırlan kardeş, yarışmayı yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Yapacağız. Balonlarda benim şişir ondan sonra.
Tamam.
Ha, anlaştık. Kardeş can bula cananını bayram o bayram ola.
Tamam.
Duydun mu?
Duydum evet.
Kim söylüyor veya kim yazmış?
Onu bilmiyorum.
Onu geçelim. Derviş Ağa Camisi'ni duydun mu?
Evet, bu şeydeki mahalle başına çıkarken sağ taraftaki mi?
Süpersin. 10 numara doğru cevap. Bak onlar bile işaret ettiler, doğru cevap. Hangi tasta su içilmez?
Hangi? Şapka mı?
Senin adın neydi kardeş?
Tamam.
Metehan, hangi tasından su içilmez?
Kafada.
Kafa tasından. O çok, o çok. Oo, <laughs> maşallah. La bu Metehan her şeyi bilir kardeş. Kardeş geldi mi gider, gitti mi gelmez. Kamera arkası görüsü muhteşem ne?
Kış mı? Kış mı?
Geldi mi gider, gitti mi gelmez.
Bilmiyorum.
Gençlik, gençlik.
Gençlik, ha, gençlik evet, gençlik evet.
Öyle değil mi başkanım? Düneyin ne demek kardeş?
Güney'in evvelsi gün.
Süper. Cığız.
Cığız şey yapan hep böyle karşı gelen, şey yapan böyle ters insanlara şey yapan böyle bir şey olduğu zaman ters hareket eden hiç kabullenmeyen cığız.
Oğlum helal olsun. Metehan. Kardeş. Senin adın neydi? Metehan mıydı?
Hı hı.
Evet hayır yarışması oynayak mı?
Hı hı.
Oynayak mı?
Hı hı.
Saat kaç?
7:10 geçir.
Uy yaradana kurban olmuş. Hemen çocukların hediyelerini alalım. Efendim ben teşekkür ediyorum. Yok şey ver.
Allah rahmet eylesin. Onun şeyi vardı, Allah rahmet eylesin. Onu devamlı Facebook'ta seyrediyorum.
Kimi?
Şeyde bir ara bu yayla ticaret var aşağıda Yüce Kapı'da.
He.
Orada amcam şeyi söylüyor. Uzun hava bu şeyi. Onun Allah rahmet eylesin onun sizinle var. Halen daha Facebook'ta bakıp seyrediyorum. Öyle sizinle yani çok güzel. O Erzurum'un uzun havasını söylüyor o.
Evet.
Yani çok ta bundan 20-25 sene önce belki.
Amacımız zaten Erzurum'umuzun özünü, kültürünü yansıtmak.
He vallahi Allah razı olsun. Yani o konuda sizden yani size çok teşekkür ederim ekibimle. Allah razı olsun.
Allah razı olsun efendim.
Ay horoz şekerleri de aldık horoz.
Horoz şekerlerini alın efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Bir dakika, bir dakika daha bitmedi. Onlardan da ver. <laughs> Evet.
Oo ne kadar çok şey aldınız vallahi.
Aha.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Yenge hanım bu da sizin.
Oo Allah razı olsun.
Efendim çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
İyi ki varsınız. Çok sağ olun.
İyi ki sizler de varsınız ki biz program yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar dilerim. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Çok sağ olun.
Bu yaradana kurban olayım.
Çok teşekkür ederim.
Daha bol bol konuşuruz da iftara gidin diye yağmur da yağıyor. Metehan. Kardeş görüşürüz. Kendine iyi bak. Uf, nasıl?
O ne kuvvetliymiş. Allah'a emanet olun efendim. Sevgili izleyenler, görüyorsunuz kaleyi. Muhteşem bir görüntü var. Akşam saatlerinde iftar saati. Vallahi biz de programı daha uzun tutmaya çalışıyoruz. Bu güzellikleri size yansıtmak adına. Ulu Cami. Evet, bu camimizin ismi Atabey Camisi. Ama Ulu Cami olarak herkes tarafından bilinir efendim. Git neresi?
Erzurum.
Erzurum. Güney ne demek kardeş?
Düneyin evvelsi gün.
He. Muhteşem. Cığız ne demek?
Vallahi onu bilemem ya.
Siktir et onu. Zibil.
Şey, tezek.
Zibil. Harika.
Te.
Eciş duydun mu?
Yok.
Haşıl duydun mu?
Evet.
Can bula cananını bayram o bayram ola. Duydun mu?
Duydum.
Kim söylermiş?
Vallahi onu da bilmiyorum ya.
Can bula cananını bayram o bayram ola.
Vallahi çıkaramadım abi ya.
Canın sağ olsun kardeş.
He.
Ben seni çıkardım.
Eyvallah, teşekkür.
Dur. Sonra hemen sana bir iftarlık vereyim kardeş. Aha, iftarlığımız var. Buyur kardeş.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek. Ağa bey uğurlar olsun. Hadi uğurlar olsun. Evet, Ulu Cami. Ulu Cami, Atabey Camisi. Burada yazıyor zaten. Kameramanım çekebilirsiniz. Ulu Cami, Atabey Camii. Evet. Şimdi bir de camiyi soralım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Atabey Camisi duydun mu?
Yok, duymadım hocam.
Duymadın mı?
Yok.
Bak orada ne yazıyor?
Ulu Cami, Atabey Camii,
<laughs> Harikasın güzel insan. Kardeş memleket neresi?
Erzurum.
Erzurum. Can bula cananını bayram o bayram ola duydun mu?
Yok, duymadım.
Duymadın. Derviş Ağa Camisi'ni duydun mu?
Onu da duymadım.
Onu da duymadın. Bıldır duydun mu?
Bıldır?
Bıldır.
Onu da duymadım.
Onu da duymadın. Düneyin duydun mu?
Düneyin duydum, dün işte.
Gındırlık.
Onu da duymadım.
Kıstık.
Kıstik duydum.
Süpersin. Sağlık et. Senin. Kardeş teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Hayırlı günler olsun.
Hayırlı iftarlar.
Sağ ol. Ne kadar güzel. Çabuk gelin ya. Çabuk çabuk çabuk. Acele gelin, acele gelin. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Güle güle. Allah'a emanet olun. Hanımefendi merhaba, gel. Gel gel. Bak gördün mü? Kendi beyefendi gelir misin? O da ben de beyefendi zannettim. <laughs> Hanımefendi gel gel.
Hanımefendi.
Neyse gitti. Çok teşekkür ederim durduğunuz için ve müsaade ettiğiniz için.
Yine durmuştum.
Ne mi durmuştun? Ne zaman?
Evet, safra kesesi.
Vay be. Süpersin. <laughs> Safra kesesi bak o hangi soruydu? Ne demiştim ona? Hangi kese? Evet, para konulmaz. Süpersin. O zaman şimdi hangi tasla su içilmez?
Hangi tasta?
Ya muhteşem ya. Allah razı olsun.
Yok, bunu bilmiyorum.
Memleket nereydi?
Kars.
Kars 30. He ya 36 doğru hatırladım şimdi. Ne iftira mı diyorsun?
Evet.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Geldi mi gider, gitti mi gelmez. Nedir sence?
Saat.
Ne? Güzel güzel. Ne?
Saat mi?
Sor. Muhteşem ya. Saat değil ama. <laughs> Hangi saatte çay içilmez?
Hangi saatte?
Bak saat deyince böyle tamam oldu yani. Süpersiniz ya. Dur ben sana iftarlık vereceğim. Hanımefendi. Bir tane de öbüründen verelim rica etsem.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Kars'a selamlarımızı gönderiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşına da teşekkür ediyorum. Ya gel daha gel. Öbürünü ver. Çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bu tebessümünüz hep olsun efendim. Tamam. Çok teşekkürler. İyi günler dilerim.
Teşekkür.
Sağ ol. Kardeş selamünaleyküm. Abi soğukta ne iş görüyorsunuz?
Sağ ol.
Canınızı yiyin.
Abi işimiz var, kurban olayım.
He Allah kolaylık versin. İşi varmış. Gel kardeş gel. İşi varmış. Ne işin var? Allah Allah. Kardeş nasılsın? İyi misin?
Elhamdülillah, siz nasılsınız?
<laughs> Senin ne işin var?
Biz gideceğiz iftara, bir işimiz yok.
Yok. Ben de gideceğim iftara.
Tabii buyurun.
Bak biz ekip olarak gideceğiz. Can bula cananını, bayram o bayram ola.
Afiyet olsun. Evet.
Bunu kim yazmış?
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri.
O da bizim, o da bizim. Öbürü Efe Hazretleri. İbrahim Hakkı Hazretleri değilsen ya.
İbrahim Efe mi oluyor?
Bir de Alvarlı Efe Hazretleri var.
Ha, Alvarlı Efe, evet doğru, bayramı bayramı.
Ha, Alvarlı Efe Hazretlerimiz yazmış. Evet. Geldi mi gider, gitti mi gelmez. Gençlik, gençlik.
Ramazan mı abi, iftar vakti yanmışız.
Hadi kardeş, dur sana bir tane iftarlık vereyim, canı yiyin.
Teşekkür ederiz. Hadi hayırlı iftarlar, sağ olun.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Beyefendi merhaba. Efendim can bula cananını bayram o bayram ola. Duydun mu hiç?
Yok, duymadım. Yok, duymadım.
Duymadın mı? Ses vereyim o zaman. Can bula cananını bayram o bayram ola. Duydun mu?
Duymuşumdur.
Ha duymuşsun.
Şimdi duymuşum.
Süs.
Güzel sesinizden dolayı duymuşumdur.
Estağfurullah. Memleket neresi?
Erzurumluyuz.
Erzurum.
Evet.
Efendim zibil ne demek?
Zibil.
Zibil.
Zibil böyle dağınık olan bir şey demek.
Papil.
Papil küçük yaşımızda oynadığımız oyun demek.
Süper. Düneyin.
Düneyin dün demek.
Bıldır.
Bıldır tavuğun yumurtası demek. Bıldırcın bıldır.
Vay, bıldır, bıldırcın. Muhteşemsin ya vallahi.
Şeyde.
Cevap o değil ama güzel.
<laughs>
Geldi mi gider, gitti mi gelmez. Nedir?
Geldi mi gider, gitti mi gelmez.
Gelmez.
Para.
Onu da git. O da güzel bir şey ama. Gençlik.
Gençler.
Başkanım.
Para da gelir gider yani.
Tabii. Derviş Ağa Camisi'ni duydun mu?
Yok.
Süpersin. Sana iftarlık vereyim getir. <laughs> Allah senden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
İftarlık kalmamış burada. Aa, çifter çifter.
Hayırlı iftarlar.
Efendim bir horoz şekeri, bir de lollipop.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar. Allah razı olsun.
Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar.
Güler yüzün devamlı gülsün. Aha nereye gidiyoruz? Daha nereye gidecek? Alp Epsilon Eğitim Kurumları'nın katkılarıyla hazırlamış olduğumuz Tansiyon programı bugünlük de bu kadar olsun ama öncelikle biz sponsorlarımıza bir teşekkür edelim. Kar Tanesi Şekerleme'ye Harun Polat Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Erihter Başkanımız Nuri Toparlak Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Haşim Özcan Müdürümüze selamlar gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kocaeli'nden Serkan Kayaoğlu'na teşekkür ediyoruz. Ayrıca tüm izleyicilerimize yani sizlere teşekkür ediyoruz. Bir tatlı söz, bir güler yüz ücretsizdir diyoruz. Kazandırır, kazandırır. Bugün de bu kadar olsun. Hayırlı akşamlar.